Herkese selamlar dostlarım. Arkadaşlar bugün sizlerle şansı arttırılmış Star Drop hediyesi nasıl alacağınızı anlatacağım. Çok basit, çok kolay. Öncelikle videoya bir like atıp e, yorumlara düşüncelerinizi belirtebilirsiniz. Tabii kanala abone olmayı unutmayın. Zaten başta gelen şeylerden bir tanesi o. İstiyorsanız hiç uzatmadan nasıl alacağınızı anlatacağım. Şimdi nasıl alacağımıza geçelim. Let's go. Arkadaşlar şu an ödül geldi. Hemen açalım aga. Abi ödül zaten alınmış diyor. Gördüğünüz gibi ödülü zaten alabilirsiniz. Yani kolayca. Bu şansı arttırılmış bir Star Drop hediyesidir. Efsanevi vermesi biraz yüksek bir olasılık. O yüzden ben size bunu paylaşmak istedim. Dostlarım lütfen videoya bir like atıp kanala abone olmayı unutmayın. Yorumlarda düşüncelerinizi belirtmeyi unutmayın. Sene çıktı arkadaşlar. Lütfen düşüncelerinizi belirtmeyi unutmayın. Ee, ondan sonra kanalda iki tane Brawl Pass Plus çekilişi var. Şu an ekrana çıkan e, videodaki fotoğrafta oraya gidip o Brawl Pass Plus çekilişine katılabilirsiniz. Arkadaşlar şimdi bir diğer şey de ben bu sezon net elli bine kasacağım bu arada. Bakın gördüğünüz gibi çok az kalmış. Son üç bin kupa kaldı. elli bine kastıktan sonra belki bir takım arıyorum. Takım oyununda belki şu an kırk bin kupa vardı. kırk beş kırk altı bin olan varsa lütfen yorumlara yazsın, bir takım oluşturup elli bin kupaya kasmak istiyorum tabii ki de. Arkadaşlar şu an size bir tane daha maç atalım. Yani videoyu kuru kuru bitirmek istemiyorum. Bir tane maç atalım, bir kupa kasalım, birinci olalım, ikinci olalım, üçüncü olalım. Dördüncü kabul değiliz abi. Güzel bir maç atalım. Sonra videoyu da burada kapatalım. Ee, takımlara bakalım. Oo, adam direkt şey almış lan, yeni çıkan Cordelius kostümünü. Helal olsun. iki yüz doksan dokuz taş yetmez de o kostüm, neyse. Aslında edebilir ha. Nihai sureti çok iyi. Kanka sen. Hop hop. Arkadaşlar o Spike'ın o aksesuarı çok can yakabilir. O yüzden kaçmak isterim. Zaten burada kutu varmış. Alırız biz bunları. Tabii kimse gelip mal mal karışmazsa. Mesela böyle bir aptal karakter gelirse onu bırak, kafana kırarım ha. Ay ay arkadaşlar. Oğlum nasıl öldük ya? Abi nasıl öldük? Neyse arkadaşlar, burada videoya like atıp kanala abone olmayı unutmayın. Ee, yorumlarda dediğim gibi düşüncelerinizi belirtebilirsiniz. Allah'a emanetsiniz. Görüşürüz. Bye bye.